Ozan'ın ölümü çok kötü oldu. Cenazesi de çok hüzünlüydü. Annesi babası ne kadar genç insanlarmış. Ben tek çocuk olduğunu bilmiyordum mesela.
Öyleydi.
Yazık. Ama bardağın dolu tarafından bakarsak Ozan'ın ölümü bizi birleştirmiş oldu değil mi?
Öyle.
Bir şey soracağım. Nasıl bir histi?
Hangisi?
Birinin böyle gözlerinin içine bakarak onu öldürmek.
Çok kötüydü. Günlerce sadece kusmak istedim. Ağzıma lokma süremedim.
Adrenalinden.
Hepsini bilerek yaptın değil mi? O fotoğrafları bilerek gösterdin. Delirip Ozan'ı öldüreceğimi biliyordun. Onun için de takip ettin.
Büyük oyunlar büyük planlarla oynanıyor İlhan. Sadece şirketine ihtiyacım yok. Senin aklına da ihtiyacım var. Bundan sonra ölene kadar beraberiz.
Gayet makul bir anlaşma.
Ben de öyle düşünüyorum. Ha. Seni Behram Bey'le tanıştırayım. Acar ve Sami artık aramızda olmadığına göre beraberiz.
Behram ben.
İlhan.
İlhan Türel.
Savaş sizden çok bahsetti. Sanırım Acar'la bazı problemler yaşamışsınız. Umarım bizimle de aynı sorunları yaşamazsınız.
Mümkün değil. Öyle değil mi İlhancığım?
Aynen. Yeni bir sayfa açtım. Ne istiyorsanız yapacağım.
Güzel.
Neden söylemedin başından beri sen olduğunu?
Biraz aklını başına topla istedim. Asıl amacını ve görevi hatırlaman gerekiyordu. Bilseydin ciddiyetini kaybedecektin.
Benim aklım gayet başımda.
O zaman neden plana uymakta zorluk çekiyorsun?
Ben hiçbir şey konusunda zorluk çekmiyorum. Tamam. Kızım nerede? Kızım nerede? Zeliş. Zeliş. Güzeller güzelim. Ay, kurban olurum ben sana. Duyun beni.
Zeliş. Aç şu kapıyı.
Hayır.
Hilal aç şu kapıyı.
Olmaz.
Sen beni delirtmek mi istiyorsun? Olmaz ne demek? Kaç gündür orada neler çekiyorum sen biliyor musun?
Her saniyesini izledim. Ne kadar üzüldüm, perişan oldum görmedin mi sence?
İyi aferin. Aç şimdi kapıyı.
Hı.
Hilal!
Olmaz dedim. Lütfen.
De adını diyeceksen.
Kaç gündür buradasın, bol bol düşünmüşsündür.
Ne konuda?
Görevin konusunda.
Hilal bak.
Maraşlı. Bence konuşmadan önce bir süre düşün. Çünkü şunu iyi anlamanı istiyorum. Bu görevden dönüş yok.
Avrupa'ya sevkiyatı hemen başlatalım. Stoklarımız azaldı. Devreye başka aktörler girmeden şu uyuşturucu trafiğini bir düzene sokmamız lazım.
Seve seve.
Yalnız uçaklarda bazı değişikliklere gitmek lazım.
Ne gibi?
Havaalanı talimatları çok sıkıdır. Yumuşatmak için gerekli bazı ufak tefek değişiklikler diyelim. İç hacim, koltuk sayısı vesaire gibi.
Orasını sen biliyorsun artık. Neyi nasıl taşırsak az risk alırız sen düşün.
Uyuşturucu taşıyoruz. Risk almadan nasıl yapmayı planlıyorsunuz?
İlhancığım, sen yanlış anladın. Riski sen alacaksın, biz değil. Ama payını da alacaksın tabii. Bizde yanlış olmaz.
Maraşlı'dan haber var mı?
Kayıp. Aratıyorum. Tabii bana o kadar borcu olan adamın ortadan kaybolması normal. Yalnız temiz iş yapmış. Arkasında hiç iz bırakmamış. Neyse. Memnun oldum.